Evrim Kırmızıtaş Başaran var. Evrim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Müthiş heyecanlıyım. Yine çok güzel bir e, koşu, Uluslararası Koşu Festivali'nde burada beraber olmak, tekrar olmak çok çok güzel. Her sene düzenli bir şekilde e, katıldığım ve takip ettiğim bir yarışma.
Son iki bin yirmi birde röportaj yapmıştık.
Evet evet yine burada beraberce o heyecanı yaşamıştık. Şu anda da çok güzel bir atmosfer. Burada olmak çok apayrı. Ben her koşuda çok bambaşka bir heyecanı yaşıyorum. Artı burada e, tabii ki en güzeli de e, birinci olan atları tebrik etmek, onlara kupalarını vermek çok e, müthiş bir haz veriyor açıkçası. Bakalım şimdi en son bir sonraki tekrar bir koşumuz daha var. E, merakla ben de bu e, koşuyu bekliyorum açıkçası.
Evet, son zamanlarda da zaten sadece koşuları izlemeye değil, biliyorum ki ufak bir tay da geliyor. Onun da haberini
Evet, onun da müjdesini verebilirim ve onu tek hedefimiz ve isteğimiz Gazi koşusunda o da koşmasını sağlamak. Aslında hedefimiz şampiyon olması ve e, ben de e, ilerleyen zamanda beraber vermiş olduğumuz röportajlarda e, at sahibi olarak burada olacağım. Çok ama çok heyecanlıyım. Müthiş bir hey- yani anlatamam size. Şu anda Bilecik'te özel bakım evinde ve çok e, babası, annesi ve bu konuda hep e, şampiyon olmuş özel bir e, karışım, çok özel bir at dünyaya geldi ve gözümüz gibi bakıyoruz ona. Ee, inşallah e, koştuğu zaman ve başarıları elde ettiği zaman bu röportajımız burada kayıtlarda olup diyeceğiz ki hatırlıyor musunuz?
her zaman, her zaman.
Evet, o zaman o zaman bu heyecanı yaşamıştık diye, çünkü burada çok bambaşka bir duygu hakikaten de. Ee, burada binlerce, yüz binlerce insanın arasında e, insanın kendi evet kendi atının olması ve orada bu heyecanı yaşamak çok bambaşka bir şey.
Güzel bu heyecanı korumak.
İnşallah bunu beraberce yaşayacağız.
İnşallah tez vakitte sahalarda görürüz o zaman. İsmini de alalım o zaman.
Redstone. Atımızın adı Redstone.
Redstone, Redstone evet.
Buradan da ilk kez duyurmuş olalım. Evet, ben de çok mutluyum. Redstone atımız.
İnşallah Redstone'u yakın zamanda sahalarda görürüz. Ayrıca çok şıksınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, her zaman öylesiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hipodrom şıklığıyla alakalı da birkaç cümle alalım sizden.
E, burada aslında baktığınız zaman e, bu özel gün hepimiz bir hazırlık yapıyoruz e, ve burada çok şık e, giyinmiş bayanlar ve çok şık giyinmiş e, beyleri görüyoruz. Burada çok bambaşka bir atmosfer ve e, hakikaten de bu e, Türkiye Jokey Kulübü'nde özel kılan şey de aslında hanımefendiler ve beyefendiler. E, dolayısıyla hep burada zaten bir sosyal bir ortam var. Çok e, değerli iş adamları da var, iş insanları var. E, dolayısıyla burada olmak çok apayrı bir gurur. E, İnşallah bir sonraki seneye hayırlısıyla birlikte beraberce yine bu heyecanla e, mikrofonda anlatırız, birlikte izleriz ve e, yine finalde şuna bağlayabilirim. Redstone atımızın şampiyonluğunu kutluyor oluruz.
İnşallah biz öyle temenni ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Çok mersi.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.